Neredeyse bir yılımızı doldurmak üzereyiz pandemi döneminde ve bu pandemi sürecinde son bir yıl içerisinde aslında virüsle ilgili mutasyonları hep konuştuk. Yani bu yeni bir konu değil. Fakat ilk defa İngiltere'de uğranan mutasyon sonrasında virüsün bulaştırıcılığında, yani yayılma hızında ve yayılma riskindeki artışa vurgu yapıldı ve bununla birlikte birçok ülkede karşılıklı uçak seferleri durduruldu. Bu yönüyle yeni mutasyonla acaba bulaş riski daha mı yüksek noktasında bir takım bilgilere ulaşmış olduk. Tabii ki burada bizim bulaş riski dediğimiz infektivite hızı önemli bir kavram, fakat burada daha önem arz eden konu acaba bununla birlikte ölüm oranında, yani mortalite hızında da bir artış var mı? Onunla ilgili elimizde şu an için bir veri yok. Bir diğer nokta, aslında en çok önemsediğimiz nokta, başta Sinovac olmak üzere birçok aşının artık gündemde olduğu bir dönemde acaba mutasyonla birlikte aşıdan kaçan e, suşlar olacak mı? Yani aşı etkinliğini bu mutasyona uğrayan virüsler üzerinde de gösterebilecek mi noktasındaki soru işaretleri tedirginlik yarattı. Fakat e, şu anki izlenime göre çok da böyle aşıya karşı dirençli ya da aşıdan e, kaçabilen suşlar gibi görünmemekte. Burada sadece bir infektivite hızında artış, yani daha rahat bulaşabilen bir virüs haline geldiği noktasında bir, tak, bir takım duyumlar var. Burada tabii önemli olan nokta bir an önce aşılamaya geçmektir. Aşılamaya ne kadar hızlı geçersek aslında e, bizim e, Covid on dokuza karşı koruyuculuğumuz ve bu bulaş zincirini kırma noktasında daha başarılı olacağız. Biz vatandaşlar olarak yapmamızı gerektiren farklı bir durum söz konusu değil. Yine maskeye e, bağlanacağız. E, maske önemli, e, sosyal mesafe önemli, hijyen kurallarına uyumu sağlayacağız. Bir de burada belki de şunu konuşabiliriz. Aşı karşıtlığına karşı bir eylem olarak düşünelim ve bir an önce aşılarımıza ulaşalım. Aşılar gele, gelir gelmez mutlaka yapma konusunda bizler de istekli olalım. Bunu vurgulamak isterim.